Merhaba arkadaşlar, bu haftaki haber gündemi yayınımıza hoş geldiniz. Sizler için her hafta olduğu gibi, yeni ve güncel haberlerin bir listesini yaptık. Genelde haber gündemi yayınımızda, oyun, teknoloji ve gündem konu başlıkları altındaki haberleri sizler için sunuyoruz. Güncel ve yeni haberleri kaçırmamak için takipte kalın. Siz güzel izleyicilerimizi daha fazla sıkmadan hemen haberlerimize geçelim. İyi seyirler dileriz.
İlk haberimiz, Microsoft Flight Simulator'e gelecek F-15 modellemesinin yayın tarihi belli oldu. Microsoft, uçuş simülasyonu konusunda dünyanın en başarılı ürünlerinden olan Microsoft Flight Simulator'ı geçtiğimiz aylarda piyasaya sürmüştü. Açık dünya haritası, gerçekçiliği ve simülasyon yetenekleriyle birçok oyuncudan tam not almayı başaran oyun, yakın zamanda F-15 savaş uçaklarını içeren yeni bir moda kavuşacak. Üçüncü taraf geliştirici ekibi Just Flight, F-15 savaş uçaklarını Microsoft Flight Simulator'a ekleyecek olan eklentinin bu ay sonuna kadar yayınlanacağını duyurdu. Just Flight'ın resmi web sitesinden satın alınabilecek eklentiyle birlikte resmi adıyla McDonnell Douglas F-15 Eagle olarak bilinen F-15'in 4 farklı sürümü oyuna eklenecek.
Bir sonraki haberimiz, yerli nişancı oyunu Zula'ya Mardin temalı harita eklendi. Bu harita ile birlikte oyuncular, ülkemizin ikonik şehirlerinden bir tanesi olan Mardin'e ufak bir yolculuk yapacaklar. Oldukça detaylı bir çalışma yürüttüklerini söyleyen ekip, Zula'nın Mardin haritası ile gerçekçiliğin sınırlarını zorladığını ifade ediyor. Geliştirici ekibin yaptığı açıklamalara göre Zula'ya eklenen Mardin haritası, şu an için test aşamasında, 30 seviye ve üzerinde olan her oyuncunun deneyimleyebileceği bu harita, Mardin'in renkli şemsiyelerini, künefecilerini, kent müzesini ve kentin genel dokusunu tüm detaylarıyla gözler önüne seriyor. Ekip, oyunculardan gelecek geri bildirimler doğrultusunda çalışmaları tamamlayıp, haritanın en son halini tüm oyunculara sunacaklarını ifade ediyor. 17 Ocak tarihine kadar yapılacak testten sonra oyuna eklenecektir.
Bir sonraki haberimiz, PlayStation 2 temalı PlayStation 5 tanıtıldı. Siyah renkli retro PlayStation 5 bir tasarım şirketi olan Super 5, PS5'in siyah renkli bir modelini tanıttı. Tasarlanan PS5 modeli PS2'nin renklerine ve logosuna sahip. Super 5 ekibinin açıklaması da şu şekilde: retro esintili PlayStation 5 konsollarımız yeni bir PS5 olarak karşınıza çıkıyor. Super 5 ekibi olarak, retro esintili tasarımı her bir üniteye elle dikkatlice uyguladık. Detay ve kaliteye azami özen gösterilerek gerçekleştirilen sıkıcı bir işlem, tüm bu işlemleri, eldivenle ve gerekli güvenlik önlemleri alarak, el değmeden gerçekleştirdik, şeklinde açıklama yaptılar. Nostalji sevenler için güzel bir tasarım, söz konusu tanıtılan PS5 modelinden sadece 304 adet üreten şirket, bu sayıyla PS2'nin çıkış tarihi olan 3 Nisan 2000'a bir gönderme yapıyor. Ayrıca şirket, aynı renk ve PS2 logosuyla DualSense'in tasarımına da el atıyor. Retro PlayStation 5, $649 ve Retro DualSense ise 99 dolarlık fiyat etiketine sahip.
Bir sonraki haberimiz, Game Pass'e daha fazla Final Fantasy oyunu gelecek. Xbox Game Pass'e 5 adet Final Fantasy oyunu daha geliyor. Hali hazırda Xbox Game Pass kütüphanesinde Final Fantasy oyunları bulunuyor. Bu oyunların arasında Final Fantasy 15 Windows Edition, Final Fantasy 7 Windows Edition gibi popüler yapımlar da yer alıyor. Game Pass kütüphanesine eklenecek olan Final Fantasy oyunları eski olsa da hayranlarını sevindirecektir. Bir sonraki haberimiz, değeri 40 TL olan Crying Suns ücretsiz oldu. Her hafta kısa süreliğine ücretsiz yaptığı oyunlarla geniş bir kullanıcı kitlesine ulaşan Epic Games, 40 TL değerindeki Crying Suns oyununu ücretsiz sundu. Crying Suns, gizemli bir şekilde çöken bir imparatorluğu araştıran bir uzay filosu komutanı olarak oynayacağınız taktiksel bir roguelite oyunudur. Hikaye bakımından zengin bu deneyimde, her başarılı deneme ile imparatorluk ve karakter hakkındaki gerçeği ortaya çıkarmaya çalışıyorsunuz.
Bir sonraki haberimiz, Epic Games fiyatı 270 TL olan oyunu ücretsiz yapacak. Her hafta kısa süreliğine ücretsiz yaptığı oyunlarla geniş bir kullanıcı kitlesine ulaşan Epic Games, 14 ila 21 Ocak arasında 270 TL değerindeki Star Wars Battlefront 2, Celebration Edition oyununu ücretsiz sunacağını açıkladı. Capital Supremacy'nin muazzam, çok oyunculu modunda Blaster, ışın kılıcı ve güç hakkındaki ustalığınızı konuşturun, Instant Action'da yapay zeka düşmanlarla savaşın, heyecan verici co-op görevleriyle arkadaşlarınızla birlikte oynayın, ikonik gezegenlerde ve 3 Yıldız Savaşları dönemindeki karakterlerle büyük çatışmalarda bulunun.
Bir sonraki haberimiz, GTA 5 için Ultimate Superman modu yayınlandı. Mod yapımcısı Julian Ip bir süredir üzerinde çalıştığı Ultimate Superman isimli modu GTA 5 kullanıcılarının beğenisine sundu. Diğer süper kahraman modlarına göre çok daha oturaklı duran ve birçok özelliği içerisinde barındıran bu mod oyunculara Superman olma şansını tanıyor. Modu oynamak isteyenler indirip deneyimleyebilirler.
Bir sonraki haberimiz, hayran yapımı Tomb Raider 2 için göz kamaştıran görseller yayınlandı. Oyun dünyasının en önemli ve ikonik kadın karakterlerinden biri olan Lara Croft'un unutulmaz maceralarından biri olan Tomb Raider 2 hayran yapımı yenilenmiş versiyonu ile oyuncuların karşısına çıkmaya hazırlanıyor. Uzun süredir geliştirilen Tomb Raider 2, Dagger of Xian, Unreal Engine 4 grafik motoru ile geliştiriliyor. İşte hayran yapımı bu oyun için yeni ekran görüntülerini izlediniz.
Bir sonraki haberimiz, Square Enix, Outriders için yeni bir çıkış tarihi duyuruldu. Son zamanların modası, erteleme kelimesi yerine, çıkış tarihini değiştirme kullanılarak oyun için yeni bir çıkış tarihi duyuruldu. Buna ek olarak oyun çıkmadan önce oyuncuların deneyimlemesine olanak sağlamak için Şubat ayında bir demo yayınlayacaklarını da belirttiler. Outriders demosu 25 Şubat tarihinde yayınlanacak. Outriders için Twitter üzerinden yapılan bir duyuru ile oyunun yeni çıkış tarihi 1 Nisan 2021 olarak belirtildi.
Bir sonraki haberimiz, The Medium için 14 dakikalık oynanış videosu yayınlandı. Bir süredir yapım aşamasında olan ve son olarak erteleme haberi ile karşımıza çıkan The Medium için uzun bir oynanış videosu yayınlandı. Gerilim ve korku türündeki The Medium, 28 Ocak'ta çıkacak. The Medium iki farklı gerçeklik üzerine kurulu olan bir yapım. Bu durum hem oynanış dinamiklerine hem de hikaye öğelerine fazlasıyla yansıtılmış, yani boyutlar arası dolaşacağımız ve iki dünya üzerine kurulu olan bir hikayesi var. Bu iki dünya sistemi aynı zamanda oynanışın ana merkezine de oturtulmuş, oyunun belli anlarında iki farklı dünyada da bazı bulmacaları çözüp ilerlememiz gerekiyor. Zaten daha önce yayınlanan tanıtım videolarında bu işleyişin nasıl olacağına dair bazı noktalara değinilmişti. Yayınlanan bu yeni saf oynanış videosunda da aslında daha net bir şekilde bu dinamiği görme şansına erişiyoruz.
Bir sonraki haberimiz, Real Warfare 1242 herkese tamamen bedava olarak dağıtılıyor. Bu haberimize konuk olan Real Warfare 1242'de tamamen ücretsiz olarak bütün oyunculara sunuldu. Fakat tabii ki bedava olarak alıp kütüphanenize eklemek için belli adımları izlemeniz gerekiyor. Indiegala tarafından dağıtılan Real Warfare 1242 için en başta bir Indiegala hesabınızın olması gerekiyor.
Geldik haftanın son haberine, Path of Exile Echoes of the Atlas çıkış tarihi belli oldu. Grinding Gear Games ekibi tarafından Path of Exile Echoes of the Atlas adındaki yeni büyük genişleme güncellemesi için çıkış tarihi bilgisi verildi. Verilen bilgilere göre yeni genişleme paketi, biz oyuncuların beğenisine 15 Ocak 2021 tarihinde sunulacak. Basın bülteninde verilen bilgilere bakacak olursak, yeni oyun sonu içerikler, yeni bir meydan okuma ligi, yeni yetenekler ve yeni The Maven adında bir boss geliyor.
Bu haftaki oyun, teknoloji ve gündem haberleri bu şekildeydi. Videonun sonuna kadar izleyen arkadaşlarımıza teşekkürlerimizi iletiyoruz. Haftaya aynı saat ve aynı yerdeyiz. Güncel ve yeni içerikleri kaçırmamak için abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayalım. Öneri ve görüşleriniz var ise yorumlarda bahsedebilirsiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bi Liste hep seninle, mutlu ol.